Ya arkadaş diyeydin o zaman onu sikmeyin beni sikin diye. Daha mı iyiydi amına koyayım? Aa sana ne oğlum yani sen seviyor olabilirsin. Kızın aklında sen yoksan ne olacak? İstediğiyle düşer kalkar sana ne lan? Git yapış bir dahakine. <laughs> Onu sikmeyin beni sikin ne olur diye. Yani Allah Allah ne olsun istiyorsun ya? Sevdiğim kızı yani sen ya erkek milletinde maalesef bu var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir kadına aşık olunca bak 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 duydunuz mu sesi? Bir kadına aşık olunca o aşık olduğu kadının hiçbir şey yapamayacağını zannediyor. Ya sana ne amına kodumun çocuğu? Kadın hayatında değilse istediği gibi yaşar ya.
Harbiden.
Sevdiğim kızı sikmişler diyor. Yasa bak amına kodumun çocuğu ya. Tövbe estağfurullah tövbe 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 ya. Yak artık şu sigarayı, kanser oldum. E ben içersem de ben kanser olacağım kardeş. <laughs> Vadumsuz amına.
Harbi yani.
Dur lan donate geldi amına koyayım. Cukkayı kaçırmayalım. Zaten Thompson Walker uyuyakaldı herhalde
Maşallah.
Bir numaralı kankim abone oldu.
bilgisayar başında. Ha bak Vastul geldi. Vastul aylık abone olmuş kardeşim, hoş geldin. Yarın GTA var dostlar. Abi bizim yeğen içeride 90+5 oynuyor sanki amına koyayım ya moruk. Vakti var ya. Geçen kayınvalideden de fırça yedik zaten bu yüzden amına koyayım. Moraller bozuk biraz. Yani dedim sezaryana mı dedim acaba dedim yönelsek. Sezaryanda 250 lira indirim var. <laughs> Yok yok hayır.
Ya abi ya.
<laughs> Hayır hayır şaka yapıyorum.
Onda paket var değil mi?
Yani korkuyorum moruk hani bir şey mi olsa yani bir şey olabilir mi falan filan diye.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dedi ne biliyorsun dedi, her şeyin dedi zamanı var dedi, kızdı bana. Haklı kadın tabii, kızını şey yapıyor soruyor. Benim esprimi çaldı orospu çocuğu.
Evet.
Ya Talha sen de benim lafını çalmışsın. Orospu çocuğu demişsin. Bak, <laughs> burada en çok o lafı kullanan da benim. Biz yüzüne vuruyoruz mu? 90+8 Baturay. Abi Raşit alet, Raşit değil alet gergin 22 diyeceksin. Neden?
Hay aman.
Hayda.
Aa evet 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 evet.
<laughs> Anlat bakalım Raşit.
Hayda. Hadi anlat bakalım.
Hadi Raşit. Hadi bakalım.
Anlat bakalım Raşit.
Hadi hadi anlat orospu çocuğu.
Ben böyle çete önüme alınca sabaha kadar çetin yaparım amına kodumun ipni.
Ya abi şimdi şöyle bir durum var. Umur abinin bir tane arkadaşı var ya. Onun kullanıcı adı alet gergin
Evet yalan olan. Yalan evet.
<laughs> Yalan.
alt tire 22.
Yalan olan.
22 değil o.
Evet.
Evet yalan olan.
Ne? Yok abi gerçekten böyle. Ondan sonra ben de Twitter'da geziyordum tamam mı abi?
<laughs> Gördüm.
Bir dakika dur. Cengaver Mamço spam yapıyor. Ne oldu oğlum?
Mamço nerede abi?
Mamça geldi.
Ha, Mami nerede anlamında yapıyor.
Moruk peki sen amına koydum sana bu dili öğretmediler mi? Hani mamço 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 yazmak yerine abi mamço nerede diyemiyor musun?
Amını siktiğim 3 kelime kullanıyor, ateş yakabiliyor.
Mamço birkaç ay yok yanımızda.
Amına koydumun gorili seni. Yazsana insan gibi abi Mamço nerede diye. Mamço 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 yazmış. Derdini anlatmaya çalışan amına koyayım şey gibi. He, anlat kardeşim.
He abi şimdi öyle bir arkadaşı vardı kullanıcı adını gitti. Ben de Twitter'da geziyordum tamam mı abi?
Evet.
Bir tane
Hı.
Hı.
hanımefendinin biri şey yazmış. Tweet atmış.
Hı.
Instagram adreslerinizi yazın da takipleşelim yazmış. Ama böyle 1000 yorum falan var yani makara dönüyor altında böyle. İşte numaramı yazayım istersen
Hiç makara değil, bayağı ciddi dönüyor.
Kesin makara dönüyordur evet.
falan filan diye. Ondan sonra ben de bir espri yapayım dedim. Ben de altına alet gergin alt tire 22 yazdım.
Evet.
Bu da bizim manitanın önüne düştü işte. Kıyamet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben seni anlıyorum burada. Burada senin hiçbir niyetin, kötü bir niyetin yok.
Nasıl?
Teşekkür ederim abi.
Vallahi kötü bir.
Abi, abi, bak, valla eyvallah abi.
Burada adam makara güzel de bir mizah yapmış. Ama patlamışsın.
İşte aynen patladık abi yalandan.
Gündeliğe bakabilirsin abi istersen.
Abi ilk patlayışı değil.
Niye bakmayacağım amına koyayım? Ben chatimle burada oturdum sohbet muhabbet ediyorum.
Hayır abi, video izleme için değil ya, Raşit'in sesini at.
Raşit'in
Ha.
Tamam da yarım atsana bana.
Yengenin yazdığını yapmış.
Ya dur dur bir saniye yarım atsana bana kanka.
Oğlum sen niye kız arkadaş... Senin özelliğin yok mu amına kodumun çocuğu?
Tamam da
Sen niye kız arkadaşınla olan konuşmaları atıyorsun sağa sola?
ya o
Vay orospu çocuğu.
Instagram kullanıcı... <laughs> Sen harbi orospu çocuk.
şey tam girme.
Bak bu kıza niye böyle yazdın sen?
Abi, ben yazmadım abi o bana yazdı.
Hayır oğlum, Gamze'ye kim yazdı?
Ha. İşte ona ben yazdım abi yorum attım işte.
Alet gerginin 22. Ya bu ne Raşit amına koyayım, git başımdan vallahi bu sefer git. Salak yerine koyuyorsun beni, ne halin varsa gör. Sana sosyal geniş çapkın <laughs> hayatında başarılar.
Geniş bir orospu çocuğu demek istiyor herhalde orada.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bu Cansu kardeşimizin yazdığını translate edeyim mi?
Bence tabii.
Evet abi.
Bak. Şimdi sana orijinal bu. Sen kırılma diye böyle bir şey yapmış. Ben sana söylüyorum. Ya orospu evladı bu ne?
Evet abi.
Senin ananı sikerim, siktir git başımdan. Amcık mı zannediyorsun lan sen beni? Ne halin varsa gör, amına kodumun hayatında sana başarılar demiş.
<laughs>
Bu ne moruk?
Aynen.
Türk Telekom mu kullanıyorsun?
Kim ben mi?
He.
Niye nereden anladın abi?
Ya
Oğlum benim altıncı isim çok
orospu çocuğu.
Abi
kuvvetli sen.
Hissetti amına koyayım.
bir şey diyeceğim. Az önce dedi ya Raşit niye aranıza alıyorsunuz diye.
Daha dün Sherlock Holmes'u siktim. Daha Sherlock Holmes'u siktim oğlum.
Gerçekten bunu sorgulamalıyız.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bu konuşmanın olduğu saat 3.30 olabilir mi?
Abi nereden bildi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu konuşma...
Abi öğlen mi gece mi ama? Öğlen mi gece mi?
Yok öğlen. Bu konuşma
Olsun.
Oo.
olurken senin şarjın %34 da amına koyayım.
Anasının abi.
Peki
Oo.
Sen adam.
WhatsApp'ta kaç tane okunmamış mesajı vardı abi sence?
Bir.
Oy ananı. Nasıl biliyor abi bunları?
Oha.
Sen kral adamsın ya harbiden.
Nerede yaşıyorsun lan amına koyayım? Şeyde mi? -6'da mı amına koyayım? 3G çekiyor telefon. He?
Ya senin ben götünü sikeyim ya.
Amına koyduğumun Raşit'i.
Amına.
Yorgan altındaydık çekmedi herhalde.
Bu ne? Senegalli Mustafa'dan Karadeniz, Doğu ve Ege ağzı. Ya moruk bir şey söyleyeceğim. Yani bu şive komedisi de sıkmadım arası.